küçük esnafı üzmeyelim. Ya ne kadar? Bakalım da hemen. Hocam bu nasıl bakkal artık ya? Bakalım da hemen. Eller Ne diyor? Yuh ya kazıkçı seni. Süpermarkette 10 lira. Burada alacağım ama bir alırım. Yürü kızım. Bu adamı nasıl oynattın hocam ya? Aha ayağını öyle. Aha. Şınav çekiyor. Ha kardeşim. Otur otur. Otur buraya, otur. Ya böyle kalp krizi mi geçirilir abi? Abi ne ne oldu birden böyle? iyi misin? Kalbim sıkıştı. Amca çağırır mısın? Ha çağırırım. O bir de yardıma bakkaldan mı istersin yoksa süpermarketten mi? Adam ölüyor ya ne alaka ya? Mutkum tut, tutuklandım ya öyle söyleyeyim. Ben sana mecburum bilemezsin durumundayım yani şu anda. Aşırı yapaylığın vermiş olduğu... 3 milyon mu? Herkes... Oğlum bunu kaç kere çekecek bu kız? Attın ya bunu. Yine babası... Ha geçen annesiydi. Kızım Dün geceden beri molalı bozuk. Niye konuşmuyorsun bizle? Baba sen utanmıyor musun bana yalan söylemeye? Bana diyorsun ki beni servis alıyor ama her sabah işe yürüyerek gidiyorsun. Baba bundan sonra benim cebime kağıt para koyarsan o parayı yırtıp atarım. Baba ben senin için yürü... Anlayamadım ki konuyu. <laughs> bana diyorsun ki beni servis alıyor ama her sabah işe yürüyerek gidiyorsun. Baba, bundan sonra benim cebime kağıt para koyarsan o parayı yırtıp atarım. Bundan sonra tweet atıyorsunuz ama ona ek ekonomi aklımda. 5 <laughs> lira mı koyuyormuş? Şarkı başka bir boyutta. Twitter. Çay şakası, çay dökme şakası biliyorum bunu. Çay dök atıyorsun çayları. Şarkı Ay yap. ne yaptı lan? Ananı sikeyim ya. Ya artık <laughs> harbiden ananı sikeyim <laughs> ya. Yapmasaydın <laughs> ya. <laughs> ya burama kadar geldi ama artık ya. Vallahi bu TikTok sınırları zorluyor. Bakalım ya be. Ya niye niye? <laughs> niye yaptım böyle onu? Böyle mi? Yağmur çok güzel Türkçe amarız. Sen konay. <gülüyor> konay. <gülüyor> konay. Konay. <laughs> Yağmur sen bunu mübarek günde niye içtin ya Bunu tövbesi de çok zor oh, yani. Onu içmedim ya. Ha gerçekten bari bırak Ramazan bitsin öyle iç yani. Tövbe tövbe Allah'ım. İçmedim Allah'ım. Bir dakika Alp'in insta'ya bak diyor. Bu çocuk herhalde, bu çocuk bu savaş istiyor gibi herhalde ya. Bak ne koymuş Amunakoy'un profiline. Ne koymuş bakayım merak ettim. Bir aç ekran ver. <laughs> siktir. Benim fotoğrafım koymuş. Tanrı'nın fotoğrafı. <laughs> Açıyorum. Hiç uğraşmak istemiyorum. Ama şeytan da önümüzdeki bir haftayı bu çocuğa ayır yani anladın mı? <gülüyor> <gülüyor> bir haftayı bu çocuğa Şimdi odaklan istiyor yani şeytan. Bana bir linkini atsana abi. Yani. Aynen direkt linkini atayım. Nasıl mantıklı konuşuyorum değil mi? Vallahi mantıklı konuşuyor. Ben de bir yandan bir şey attım. Bak attığı fotoğrafa bak. Alp 722 kişiyle biz uslamış. Niye kapattın ya Alp'i? <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olun. Abi sen ne olsun istiyorsun? Abi Türkiye e, ee, karate birincili- birincisini attım sana. Ha. Gururumuz işte. Bu çocuklar bizim gururumuz arkadaşlar. Bu çocuklara şey, değer bu Çocuklar gururumuz. <laughs> <holog interfiz> <nói> <laughs> Helal olsun. Abi sana attığımı açtın mı kaldırılmış videoyu? Açmadım açmadım. <laughs> bu karete çocuklara ya. bir şey söyleyeceğim. Bu çocuklara niye destek olunmuyor amına koyayım? <laughs> Gel. Maşallah. Koçların tane madalya varmış lan? Terzi <laughs> biz. Bu kim? Bu son attın. Bu da abi 1880'den çekilme ilk renkli fotoğraf. Aa. Evet. <laughs> Osmanlı dönemi mi? Mami ya. Evet ilk renkli fotoğraf. Vay be. <laughs> Arkadaki de poz vermiş ya. <laughs> fotoğraf Osmanlı'dan kalma. <laughs> tamam Mami şimdilik bu kadar yeter e, baktık devam ediyor Alp yaramazla <laughs> yaramazla <laughs> yaramazla devam ediyor elimizdeki materyalleri birleştirip kendi hayal dünyamızda yeni bir şeyler yaratırız. Daha materyal bitmez abi dolu. Oğlum, çok ama meraklı, bu çocuk çok bak önemli. bu çocuğun hakkı da yenli yani bu arada. Ben final maçını izlemiştim bu çocuğu. <laughs> Hayır rakip bunu taşaklarına vuruyor sonra tek taşak kalıyor bu çocuk onu hikayesi çok ilginç. Evet tek taşığını kaybediyor mesela orada. Patlatıyor bir tane taşağı patlıyor bunun. Hemen ambulans falan geliyor. Al, ben gerçekten. bu kitap olarak anlatabilirim abi bu şiiri. Bu şiir mi sence? Hikaye, hikaye, hikaye pardon özür. <laughs> Üzücü bir hikaye abi. Müsabaka. Öbür çocuk normalde diskalifiye olması gerekiyor ama sonra işte bu çocuk Arkadaşın adı ne? <laughs> Şimdi basacaktın işte salak. Geçmiş kaldık kaldı. Kanalımın adı İsmim ha, Bunu basıyorum basıyorum bak. Yersiz basıyorsun. Basman gereken yerde bassın zaman şaka oluyor işte. Bu hepsini yeni yeni öğretiyorum ya. Yeni büyüdüler. Ben bunu bir tuş atayım abi o zaman. Bol bol kullanacağız gibi dedi ya. Şunu bir daha izleyelim bir dakika. Şunu bir izleyelim bir dakika dur. Bak Hanımefendi sana ablacığım sana çay getirmiş. Ya bu pisliği yapmanın nedenini soruyorum abla ya. Bu pisliğin nedenini ya. Sen de buna tükür ben komple Twitter'ımı kapatayım amına koyup. surat ifadesi ne? Hani, Sülfürik asit mi tükürdün amına Nasıl? <laughs> <laughs> Tükürdüğünü nasıl tadını anlayabildin yani çayın içerisinde yani? Çözülmedi mi o yani? Bakalım ilginç TikTok camiası ya. Beni merak etme sadece ekranı temizliyorum çünkü az önce gönderebildiğim bir bok yığınıydı. <laughs> ha görümce vakası bu. Oğlum bu yani her görümce aynı zamanda bir gelin adayı değil mi? Baktığınız zaman. Onlar da evlenecek falan ya. Kendisine yapılmanı istemediğim bir hareketi başkasına yapmak ne kadar terbiyesizce. Evet sağ olun takipçiler için. Teşekkür ederim. Sağ olun. Selam ben Ali. İyi günler.